Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte gençler, bugün ne yapıyoruz? Furkan ne açtın lan? Ne açtın?
Ay şarjı kapat onu. <laughs>
<laughs> Gençler bugün tepki videosuyla karşınızdayız, Among Us. Gençler bu aralar izlenmeler biraz düşük.
Among Us. Among.
Gençler lütfen bildirimleri açın. Videolara gelin, yakında bomba videolarla karşınızda olacağız. Şimdi ekiple beraber izleyeceğiz. Yanımızda kim var?
Ben varım.
Ben.
Ay. <laughs>
Hello. Evet gençler, bir şımarıktan sonra başlıyoruz. Gelin kızlar.
Kızlar gelir misiniz?
Aa kolu.
Oha.
Yes. Gel Eymen.
Başlat.
Başlattım.
Hemen o kolumu sıkma ama ya.
O küfür var gençler, bu kanaldan çıkın.
Sıkma dedim kolumu.
Okay, I'll have to kill her. Huh?
Hemen kafamı osturma.
How are you?
How are you?
Huh? Hello! I'm fine.
I'm fine. Ben de iyiyim diyor Furkan.
<laughs>
Siz açırsın diyor şu an.
Very good. The time has come.
Yes! Hey, bro, how are you?
Huh? Hi, I'm fine. <laughs> Yes, sure, friend.
Good luck with your homework.
Bye. <sighs> I don't think I'm going to kill anyone today. Huh? I'm not going to be a murderer.
Oh, my mother!
Huh? What's going on?
Annem şey yapıyorlar diyor, duydun mu?
What?
Now it's your turn, little girl.
Please don't kill me.
<laughs> You're gonna go
Please don't hurt
Stop!
with your mother!
Stop! Don't hurt her! Ah!
What the hell?
Gençler bu seslendirmeyi Furkan yapıyor bu arada.
Huh? Yes.
But what?
Var ya o ses.
Don't worry, I'm fine.
<laughs>
me. Huh?
Imposter'ı kesin lan.
He has retired. Huh?
Keşke öyle bir şey olsa ya.
Here, put this on to cover the wound. Thank you for saving me, sir.
Huh?
Vay, oğlum çok tatlı lan.
Thank you.
Benim şeyim yok.
Huh?
Oh my god, what was
20 liraya alınıyor.
What's going on? Is the other imposter?
Huh?
Hey, kill him.
O seni öldüreceğim diyor.
Yes.
O silah çıkardı.
Okay. What?
Memati geldi gençler.
Don't be a bad imposter!
Annemi bana bağışla diyor.
I won't.
Huh? But what are you saying?
Hayır, sevgiye barış yap diyor.
Yeah, awesome. Huh?
Huh?
Oha.
Oh, God! I will report
No, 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 don't do it!
Oğlum silah öldürdü var ya.
both of you!
Who is the imposter? Who knows who is the imposter?
I think I know who the imposters are.
Gençler bence yeşil.
Bence. O hangisi lan?
Kahverengi.
We know who the murderer was.
It's true. The killer is you.
You're a traitor!
Ya, kahverengi diyen Furkan kazandı.
You're also an imposter.
Ha, hayalet ya, hayalet, bak bak.
So you must go!
Hangi map acaba?
Web.
Map.
Web.
He's right.
Get out of here!
Yok ben.
I must go.
Wait!
Don't get close to her.
Don't worry.
Kız gitti lan.
Nereye?
I'll be fine.
Please, sir. Don't leave me alone. I don't want you to go away, please. I'm gonna miss you so
Ya sana sevgi şey yapacağım.
I'm sorry. I must go. Thanks to you, I was not a murderer. Goodbye. And take care.
Görüşürüz diyor.
Goodbye. And thank you.
Teşekkür etti.
Gençler, Furkan bu arada İngilizce öğretmeni.
Tercüman okuyor. Uzaydan atladı mı? Uçaktan mı atladı?
Hey, kiddo.
Yes.
I just wanted to give you this picture of your friend.
Oğlum ağlayacağım lan.
I'm gonna miss my friend so much.
I will do some tasks. You wanna come?
I don't think I feel like it, sir.
Sakinleş. Aga.
Don't worry. I'll be right back.
Ne?
Ne?
Cam. What? What?
Ben gidiyorum.
Camı nasıl kapatıyor?
Oğlum gözünü kırpıyor ya.
İkinci videodayız.
Tamam.
Oğlum lan.
Ya bir şey olmadı, ne oğlum lan?
Oyuncak silah.
<laughs>
Sesin gitmiyor
Oo, onda on.
Selamünaleyküm dedi.
O da aleykümselam dedi kardeş.
Baba burada mesaj var ama. Beşiktaş çok yaşa diyor.
Oo.
Lay lay lay.
Oo. 8 taş. Anlayarak.
Aga be. Ha tam görev yapmış, pardon. Oğlum lan gördün mü?
Aga be.
Oğlum ben buna nasıl dayanırım şimdi?
Ağlayacağım artık.
Sesin gitmiyor ki, niye konuşuyorsun?
Çocuk kaldı lan.
Sinek, sinek video çekiyor sinek.
Eee.
Aa, babasını kesti.
Allah senin belanı versin.
Abi böyle bir kahpelik görmedim be.
Oyunda nasıl oluyor? Mesela öldü çocuğun ne yapıyor, orada mı duruyor?
Orada depresyona giriyor. Oturuyor.
Korkuyorum ben.
Ben öldüğümde değişim. Ben çünkü para yatırdım oyuna.
Götünde don yok, nasıl yatıracağım?
Rahat ya, götünde bir şey yok. Arkadaşlar 28 TL yatırdım.
Oğlum ben seni görmeyeyim lan beyaz. White white.
Nerede lan o Ekrem? Oğlum bizi deli etme. Abi alır mısın? Buyur reis.
Çok tatlılar.
Vay.
İşte bu. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yiyen.
Allah Allah.
Haylele haylele zalime.
Bir sus be.
Mikrofon ama
5 yıl sonra. Eyvallah kızım.
Şerefsiz.
Bir de ben oyuna giriyorum. Gelen var mı?
Ben.
Beyaz var ya, bıçık bıçık yapacağım.
Bıçık bıçık. Bıçık bıçık. Bıçık bıçıksa tamamdır. Bıçık bıçık.
Ben Yunus olsun var ya, bir bıçaklayacağım onu.
Aha.
I kill her ya.
Şey, ekran tükürmeseydi çok iyi olacak.
O tükürük biraz büyük oldu sanki. Gençler Furkan telefona tsunami attı.
Yıkadı herhalde.
Baloncuk kaldı amına koyayım.
Gidiyor.
Kaç dakika bu kardeşimizdeki video?
3 dakika be.
Ben izlemiyorum.
Ay be. Hilal lan bu.
Ay.
<laughs> Hilal değil, Hilal.
Oha.
Hilal.
Hilal.
Bak böyle babası yüzünden la.
Babası ne?
Ben ağlayacağım şimdi ya.
Aha bunu intikam almaya gidecek.
Babası hala şey yapıyor ya.
Oğlum
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey tarihte var mı ya?
Arkadaşlar son geldik. Son izleyeceğimiz video animasyonu. Bakalım bunda ne olacak?
Ben varım sadece, kimse yok burada.
Ne oluyor lan? Kika Kiko.
Oh, Naki
Yunus niye konuşmuyorsun?
O ne lan?
Ne yaptı?
Huh? Hamburgi.
Ha babamın sonuna geldi.
O ne lan?
Öyle
Oha.
Baba bu ne böyle? Bela oyuna giriyorum, gelen var mı? Bu ceset taşıma yok mu oyunda?
Huh?
Ya Özel abi. O baba böyle bir şey var mı? Ben oyuna gidiyorum, gelen var mı? Aynen, daha çok Among Us gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Bu arada
Gel gel gel.
Ha onu sakat ya ama. Sakat ya ama.
Girsene kız.
Oğlum bu nasıl şey ya? Helal lan. Alırsın lan, sen alırsın. Helal lan. Uy.
Oha.
İşte bu be, adamım benim adamım. Oha. Oğlum siyah da öldü mü? Helal lan helal.
Helal olsun valla. Helal olsun size ya.
Vallahi helal olsun.
Gidiyor.
İşte bu. Siyah mı geldi? İşte bu be, adamım benim be.
Su
kafasına. Ya sen adamın dibisin ya. Bravo.
İşte
bu adamsınız lan. Örümcek avladılar.
Na.
Bağla, helal lan sana.
Evet. Evet. Evet.
Şehir kurmuşlar.
Abi şey.
Buradan baba buradan bak uçak. Buraya in kardeş. Bak ne dedim? Ne dedim?
Ama oraya inmedi ki.
Mal mı?
Mavi geldi mi?
İnmedi.
Aa bak mavi öldü diyor.
Oh.
Bir şey olmadı.
Niye öyle?
Savaştı ya.
Kiminle?
Adamla.
Örümcekle. Diyor kaka.
Aha bizim buraya çarptı.
Kır ama kır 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 amına.
Dursana iyi mi? Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Furkan bu arada Yunus'un 100 kere şey yaparsın, görüşürüz, bay bay.
Ya abi görüşürüz.